Ne oldu lan?
Temiz işler sana kalıyor, bana. Zımparanın da. Hadi abicim bitmemiş hala duvarlar. Konsantre sorunun mu var? Aşık falan mısın? Nesin yani? Kafan bir dünya.
Ne bağırıyorsun?
Vay! Kardeşime bak. Yiyecek de vardır inşallah.
Bavul yap, ütü yap, yemek yapamadım vallahi. Benim de bir sınırım var. Su geldi bana. Bunları görecek, saklayamayacağım diye canım çıktı.
Buraya da geldi.
E size?
Yok canım görmedi.
Ne zaman söyleyeceksiniz kıza?
Şurası bir bitsin de söyleyeceğiz ya. Ben bir dışarı çıkayım. Gelirim zaten.
Aslı. Dur ya, ne yaptın? Ben uyuyamadım ya. Tüm gece.
5. sınıf numaralar bunlar. Rüyanda da gördün mü?
Dalga geçme.
Vicdandan uyuyamamışsındır, azap.
Vicdan. Babam vicdan tasma gibidir derdi. Ya da ver sevdiğin ucunu gezdirsin dolaştırsın seni.
Bu mesajı Alara'ya atacaktın herhalde, bana geldi. Ayrıca nerede gezdirmişim ben seni ya? Aksine saldım çayıra, otlaya karnı doyura.
Gördüğü düşü ayıra diyorsun yani.
Rüyanda gördün yani.
Biraz.
Hiç hayra yorma. Ayrıca benim için vicdan yapmana gerek yok.
Aslı ben üzüldüm çok. Yanlış yapmak istemedim ama yanlış oldu işte. Yani senin bana söylediklerin bana çok ağır geldi kızım. Annen için söylediklerin diyorum. Onları ben taşıyamadım içimde. Ben de gidip anlatmış bulundum.
Tamam, gerek yok.
Aslı, çok üzüldüm. Yani bu işin buraya geleceğini tahmin edemezdim tabii. Böyle çıkacağını karşıma bilemezdim ki. Yakınımdı işte. Hani ara o zaman sevgilim de. Anlatmış bulundum. Başka ne yapayım, kime anlatayım?
Ne istiyorsun Ateş, ne yapayım?
Affet.
Edeyim de, etsem ne etmesem ne.
Nasıl?
Bak Ateş, sen iyi çocuksun. Ben seninle küs kalamam. Zaten gidiyorum 2 gün sonra.
Nereye?
E okula?
Ha yani. Gidip geleceksin zaten sürekli yani.
Düşünmüyorum pek. Git gel masraf olur, bana da zor. Yaz artık.
Aslı saçmalama bütün sene.
Ne oluyor ya?
Ya ama böyle demedin ki bana. Geleceğim gideceğim dedin kızım. Bir şey oldu yok.
Dip dibeyken kıymetimizi bilemedik. Ayrıyken anlarız belki.
Ya bildik ya işte. Neyse tamam. Söyleme böyle boş ver.
Tamam işte kızmıyorum. Yok bir şey.
Ya o zaman kız. Kızmak geliyorsa içinden kız.
Ya ne istiyorsun benden?
Aslı ben burada yokmuşum gibi davranma bana. Kız bir şey. Sev bir şey. Ama böyle yapma ya.
Bizim müdür demiş ya sana. Ateşe güvensen benden ne istiyorsun ben anlamadım.
Sen anlıyorsun da ne demek istediğimi anlamazdan geliyorsun.
Ne oldu? Ne dedi?
Dediğin gibi büyük kırılmış bana. Sen biliyor muydun İzmir'e gideceğini?
Açıldı okullar, geç bile kaldı.
Gelmem diyor be.
Öyle mi dedi? Oha lan, bayağı kırılmış kız. O son bir kırıldı ya. Demek ki bayağı bozulmuş. Sen ondan mı bu hale geldin? Burgulanmışsın dübel gibi.
Ha?
Sıkma canını oğlum, gider gelirsin.
Ya kelebek. Ne diyorsun oğlum sen? Para mı var lan? Ha? Nasıl gidip geleceğim?
Sen otur az. Ben çalışırım.
Da bir şey olmaz. Ver ver sen. Yani oğlum bırak. Ben hallederim.
Geçen akşam geldim yoktun.
Her akşam burada mı olacağım?
Nereye?
Malzeme gelmiş, ambara gidiyorum ben.
Dur bekle. Şule'yi gönderdim.
Nereye gönderdin?
Gitti yok. Şule diye biri yok artık.
Ne yaptı?
Hak etti.
Kesin hak etmiştir de. Hiç iyi olmadı bu.
Kimin için?
Senin için, senin için. Hadi gidiyorum ben.
Dur ya bir giden nereye gidiyorsun ya?
Ambara dedim ya.
Başlatmam bana derdin ne senin reis?
Faryalı bırak beni gidem.
Tamam. Önce dökül. Sonra giden.
Faryalı.
Reis. Dökül bakayım. Ben oğlum. Bu Bodrum'da aynadan çok ben sana bakıyorum. Tanımam mı seni? Yalan konuşmamak için bana kaçıyorsun. Dökül hadi.
Gerçeği konuşsam mutsuz olacaksın.
Ne yapayım yalanla mutlu mu lan? Dökül hadi.
Yıldız senden kaçmak için herifi eve alıyor. Sen evdekini gönderip yakayı bağrı rüzgara açıyorsun. Sonra verem olup gelme bana.
Yıldız niye eve alıyor anlamadım.
Sen sormadın mı Yıldız'a? Ha?
Sormadım.
Niye? Ha?
Ya ne soracağım? Kadın kocasını eve almış, bana mı düşer sormak?
Senin yüzünden aldıysa sana düşerdi.
Ya ne benim yüzümden alacak Yıldız?
Senden kaçmak için diyorum ya.
Ya bırak reis. Ne kaçacak Yıldız benden? Laf çıkarma şimdi.
Ya sen kör müsün? Kör taklidi mi yapıyorsun? Anlamıyorum gitti be adam. Ha?
Reis bir açık konuş. Ben hiçbir şey anlamadım. Yıldız ne? Beni...
Bunu ne sen bilin ne ben. Ne de Yıldız bilir.
Kim bilir?
Başçeşme bilir. Ama hiç iyi olmadı Şule'yi göndermen. Hiç.
Anne. Aslı mı geldi? Motor yok.
Aa, o onun motoru muydu?
Ha.
Görmedim yavrum.
Ha. Sen niye üzgünsün ya? Ha? Ne oldu?
Bildiğin şeyler.
Bilmediğim bir şey yok mu?
Babam bir şey mi söyledi sana?
Hayır. Neden?
Hiç.
Annem benim. Güzel annem. Kavga mı ettiniz siz yine?
Boş ver be oğlum.
Seni üzmesine izin verme. Tamam. Sen benim için her şeyden önemlisin. Su için de öyle. Senin damla gözyaşını görmek istemiyorum artık.
Eh bir Ateş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.